Herkese hello. Yanımda bugün Irmak Bütün var. Alkış.
Ha, hadi başlayalım.
Kanal öncelikle ben varım. Ve de bugün birbirimizi ne kadar iyi tanıdığımıza göre bir video çekmek istiyoruz.
Bir de başlık atmış ya. Ben atmadım.
Ben başlık attım Irmak beni ne kadar tanıyor diye.
Benim
Bugün iki video gelecek arda arda.
Bak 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 bak.
Bende de böyle bir şey var. Bende 50 soru var. Hanımefendinin de 20 soru var. Diğer 30 soruyu belki sorarız, belki sormayız, bilmiyoruz.
Bu arada biz bunu kanka cezalı yapacağız mı? Cezalı yapacağız.
Cezalı haftaya veya belki ondan sonraki hafta gelecek.
Bu biraz alıştırma gibi bir şey mi?
Evet, bu alıştırma gibi bir şey olacak.
Ha.
Çünkü orada ben bu hanımefendinin kafasını suya çok sokup çıkartacağım.
Sanki ben seninkini sokup çıkarmayacağım.
Senin kendi kanalına çekersen öyle canısı. Kanalına çekmezsen yok öyle dünya. Şimdi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Taş kağıt makasla başlıyoruz. Sor.
Soruyorum. Bu arada sorduğum soruları işaretleyeceğim. Haberin olsun.
İkile.
Şimdi ben bir tane kolay bir sorudan başlamak istiyorum. En sevdiğim iki renk.
En sevdiğin iki renk.
Bunları birbirine uyumlu bulduğumu da söylüyorum ben.
Biz seninle bu konu hakkında hiç konuşmadık.
<laughs> Hatırlamıyorum ben.
Siyahla kırmızı mı?
Nereden bildik?
Üstünden çıkarttım.
Aa, doğru. Dur lan kombinimizi gösterelim.
Bu arada benim sevdiğim renkle...
Söyle.
Bir saniye.
Canım. Ya bir git ya. Şeyleri özeniyor.
Yo ne? Ayaklarındaki şeyleri göstermek için yapıyorlar. Ben de öyle yaptım.
Ayağımdaki şey. <laughs> Terlik.
İkinci sorumuz. Kalemini alıyorum. Kaç doğumluyum? Yıl.
2013. Aa, 2012'lisin sen. Sen 2012'lisin.
Evet. Ben bir yıl kimliğimi kaybetmişim arkadaşlar. O yüzden <laughs> 2017 dedi ilk başta.
Ben kendimi 2014'lü olarak hazırladım da pardon. <laughs> Şimdi birazcık zorlaştırayım. Şu an izlediğim K-dramada favori kişim.
K-drama şey mi? İki Dünya Bir Aşk mı?
Şu an izlediğim K-drama işte. Şu an ne izliyorsan.
İki Dünya Bir Aşk. Kançul.
İki Dünya Bir Aşk mı? Emin miyiz?
Evet, eminim.
Şu anda izlediğim dizi İki Dünya Bir Aşk değil. İzlediğim dizi True Beauty'ydi ve favori kişim de Sojin.
Üf, ne bileyim ben, her hafta K-drama değiştiriyor. Ben ne yapıverem?
Bunu bilemedim.
Hangi ay ve ayın kaçında doğdum?
Ananın 31 Ekim.
Doğru. Ha bu arada bildiğine sevinme. Daha 30 soru daha var ve o sorular aşırı zor.
30 soru mu? 20 soru mu?
Beraber soracağız ya.
Şimdi Kazım abimden istiyoruz.
Bir git. Kazım abime.
Bak gidin ya. Babamın adını niye geçiriyorsunuz ayrıca? Siz kadrajdan çıkın be.
Çınar sana
Videonun kısımlarını keseceğim.
Biraz çingeneleşmiş olabilir. <laughs> Neyse hadi.
Hep öylesin.
Ha bende mi sıra?
şeyler var.
Evet.
Ya şu. Anne Çınar
Şöyle birazcık kolaylaştırayım soruları diyorum.
Ben niye versin baba?
Bu soruları birazcık kolaylaştırayım diyorum.
Bir şeyler var.
En sevdiğim ders.
Matematik.
Kanka ucum bitmiş. Kanka bana uç ver.
Hiçbir şey çıkartmadım ki. Ha şimdi ben senin birazcık zorlaştıralım. En nefret ettiğim 5 içecek.
5 içecek. Allah'ın gözü.
Bekle buranın
Bak sevdiğim değil, nefret ettiğim.
Arkadaşlar ben birazcık sıçmış olabilir.
Bilmiyor çünkü nefret ettiğim hiçbir şey söylemedim.
Kazım abimden istedik.
Evet. Ya kadrajdan çık.
Çıkın bir kadrajdan.
Selamun aleyküm kardeşim.
Bak bir kadrajdan çık. Kadrajdan çık. O kısımları...
Oraya bak.
Ok.
Bak.
Tamam. Şey var bir tane.
Değil mi?
Kolayı çok sevmiyorsun değil mi? Ya böyle bazı yemeklerin yanında seviyorsun ama bazılarını da hiç sevmiyorsun.
Evet.
Öyle diyeyim. Mesela mantının yanında falan seviyorsun.
Mantının yanında benim ne zaman kola içtiğimi gördüm.
Geçen ay anam mantının yanında kola aldırttırttırttırdı ya sana.
Ben içmedim ki onunla.
Değişik. Olabilir, aldırttırdım aldırttırdı.
Tamam. İlk içecek yanlış. Diğer dört içecek.
Ananın gözü. <laughs>
Onu sevmiyorum.
Kolayı sevmiyorum. O doğru. Hani kolayı sevmediğim doğru.
E tamam, o zaman doğru.
Tamam doğru. Kolayı sevmediğim doğru.
Ya başka ne var oğlum?
Bilemez, nefret ettiğim hiçbir şey söylemedim. Biz bunu bu arada bir gün öncesinde konuştuk. Dedik ki böyle bir an hemen yukarı çıktı ve ben parkta buna fısıldayarak demedim. Baya baya söyledim. Bak yarın şunları şunları sorabilirim. Bunları iyi düşün. Biz seninle bunları konuştuk dedim. Hatta dün de bir sevmediğim içeceği söyledim. Hatırlamıyor hanımefendi.
Belki nefret ediyor musun bilmiyorum ama karamel macchiato. Ya kanka! Kanka. Geçen hafta bana sevmiyorum dedi.
Karamel macchiato. Ben.
Evet.
Ben?
Kanka sevmiyorum. Kanka sen değişiksin. Size farklı diyor, bana farklı diyor.
Kanka. Hayır, ben karamel macchiato dışında soğuk kahve içmiyorum marketten aldığımda.
Geçen gün tamam gittin Americano aldın ya.
Karamel macchiato'ydu o. Ben americano sevmiyorum.
Kanka geçen gün Americano alıp geldin ya gerizekalı.
Hayır, ben karamel macchiato aldım o gün. Var karamel macchiato aldım ben o gün.
Hı, tamam. Tamam, bu soruyu geçebilir miyiz bilmiyorum çünkü. Ne söyle de öğreneyim.
1. Ananaslı Hindistan cevizli meyve suyu. 2. Kola. 3. Ice Americano. Ice Americano'yu seviyorum. Tek Americano'yu sevmiyorum. Diğer ikisini de biliyordur inşallah.
Kızlar, bunu paylaşabilir misiniz?
Neden?
Olur mu? Olsun öylesine. Tamam mı? Paylaşın 50-50. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz az önce ne yaşadık?
<laughs>
Bu ne alaka? Ve niye abla bizden böyle bir şey istedi?
Kanka. Ne yaşadık lan biz az önce?
Yardım falan istiyor olabilir mi?
Ne?
Bir saniye. Kadın yardım istiyor olabilir. Birisinden kaçıyor olabilir. Paranın üstüne bir şey almış olabilir.
Kanka saçmalama ya. Saçmalama ya.
Bizim hanede öyle çok şey olmaz ama.
Kanka bence bu sahte bu arada da neyse.
Hayır değil bak.
Bu değilmiş lan.
Abla niye verdi bize bunu o zaman?
Abla, abla 71 lira kazandık. Tamam.
Lan abla geldi bize bir tane 100 lira verdi.
Nereden çıktı o?
Verdi. Dedi ki.
Az önce 50. Abla bize 30 lira.
50-50 bölünek dedi.
Video çekeceğiz diye 100 TL vermiş.
Yok, ne alakası var?
Abla bize niye bu kadar para verdi ya?
Çınar, para göz gibi davranma.
Onu bize verin çabuk.
Şey bulursun. Bulursun.
Allah'tan bizim de 100 TL'ye az kaldı. 39 TL sonra 100 TL'yiz. 71 liramız var şu an. Bu arada bir tane abi bize şarkı çaldı, biz ona şarkı çaldık. O abi bize şey kaç lira verdiydi? 20 lira verdiydi. Ondan sonra
Şeye çaldıydık.
Ya bak gerçek niye verir bir insan bir kadrajdan çıkan ayrıca bak.
Babama. Hadi bir gidin. Bir yavrum evladım.
100 lirayı bize verin. Video açlıktan bizim 71 liramız var.
Arkadaşlar dilenci değiliz bu arada. Alada.
Onların 100 lirası var. 50-50 bölüşecekler.
Arkadaşlar bilmiyoruz ama niye verdiler?
Ben buraya da çalıyorum.
Neyse biz bir şeyimize dönebilir miyiz artık, yeter.
Bir hangilerine mi çalacağız?
Teyze acaba niye verdi?
Hangisi değil? İşte.
Neyse gel.
O yüzden
Harcayacağız mı bunu?
Harcar mı? Birazdan harcarız. <laughs> Ya ne?
Kanka abla.
Ama abla.
Neyse hadi boş ver.
Abla çok güler yüzlü bir insan. Ağlamakta falan olsa yardım etmek zorunda. Üf, manyak manyak davranma. Dur bir şey daha soracağım.
Bendeydi ayrıca.
Ama bilemedim sorumu.
Hayır, sorunu bilemem, sıla bilir ama bendeydi sıra. Gel.
Ah, ben sana soracağım soruyu biliyorum. Onu bilmiyorsun sen ama neyse.
Oraya gidip tanışmak istediğim kişinin gerçek adı.
Ya takip ediyorsun ama adını bilmiyorum. Oyuncunun adı Kançul mu? Oyuncunun adı Kançul ama gerçek adını bilmiyorum. Instagram'dan takip ediyorsun, şey yapıyorsun. Seul'e gitmek istiyorsun. Seul'de dizi çekimleri var.
Neden bu kadar çok şey paylaştın? Ayrıca tam emin olduğun kişi söyle. Tamam, dizideki adını da kabul edeceğim.
Kançul.
Tam emin olduğun kişi.
Kançul.
Neden biliyorsun?
Söyledin çünkü sen bana bunu.
<clears throat> Keşke bunu çok sonra sorsaydım.
ama iyi yaptık. Keşke bize 200 verseydi.
O kısmı keseceğim.
Gerizekalı. Ya!
Keseceğim. Keseceğim. O kısımları keseceğim.
Kanka emoji koysana.
CapCut yükleyip yaparım ben bir şeyler.
Sus gari, ne kullanacağını da söyleme.
Aa, reklam değildir.
Reklam değildir. <laughs> Aa, reklam değildir.
Nerede tanıştık?
Nerede tanıştık? Ana sınıfında tanıştık kanka.
Ah, ana sınıfında tanıştık.
Kanka ana sınıfında.
Bir düşün bakayım nerede tanıştık biz seninle?
Nerede tanıştık kanka?
Bir düşün bakayım. Hatırlamıyorum. Düşün. Ana sınıfı doğru. Ana sınıfına gittiğimiz dönem doğru ama ana sınıfında tanışmadık biz.
Ne zaman tanıştık kanka?
Bir düşün bakayım. Ana sınıfında tanıştık diyor. Ana sınıfında ben onu tanıyordum, o beni tanımıyordu ilk dönem. İkinci dönem tanımaya başladı.
İkimizin de birbirimizi tanıdığı bir dönemi kastediyoruz.
Evet.
Biz buraya yeni taşınınca tanıştık.
O zaman sen birinci sınıftaydın. Ben de birinci sınıftaydım kanka.
Kanka ben ikinci sınıftaydım buraya taşındığımızda. Geri zekalı.
İşte ikimiz de ikinci sınıftaydık. Ben bir diye hatırlıyorum. Bak ana sınıfında tanıştık. Birinci sınıfta o kadar haşır neşir değildik. İkinci sınıfta buraya taşındınız. Üçte bayağı yakın olmaya başladık. Dörtte de bayağı gitgelli olmaya başladık.
E kanka burada tanıştık işte. Baya birbirimize haşır.
Burada tanışmadık.
Kanka nerede tanıştık?
Kanka bize hatta birisi tanıştırdı. Hatırla bak. Hatırla. Senin çok yakının tanıştırdı bizi. Benim de çok yakınım tanıştırdı.
Çok yakınım. Neredesem değil.
O beni tanımıyordu bile. Ayrıca isim geçirme, kodlayalım biz onları.
Civciv diyeyim ona ben.
De.
Civcivle. O seni tanımıyordu ki.
Yani o beni tanımıyordu. Bir düşün bak. Düşün. Okulda hatta. Okulda tanıştık. Evet ama okulun tam orada değil. Okul döneminde tanıştık.
Kim tanıştırdı bizi? Söyle ben bilmiyorum.
Pes. Annelerimiz.
Ya bir git kanka bir git.
Ve sizin eski apartmanın önünde tanıştık.
<laughs> Ben niye öyle bir şey hatırlamıyorum?
B12'nin eksik.
<laughs> Ben hatırlamıyorum.
Ha şimdi ben seni yemedim mi? Birazdan bir şey soracağım.
Benim sorularım çok kolay kaçıyor. Hep kolay kaçıyor bu kıza aklından. En sevdiğim 5 yemeği sırala.
5 yemek. Birincisi Kayseri yağlaması.
Hadi bakalım bir dakika ben buraya bir not alayım.
2.
Dur bakayım ben.
2 Kayseri.
Ne?
Kayseri.
Kayseri ne kanka?
İstiyordunuz ya babandan geçen.
Ya o Kayseri yağlamasıydı işte geri zekalı.
Tamam, Kayseri yağlaması dedim. Hı. Başka ne seviyorduk kız? Yaprak sarması.
İki yaprak sarması.
Dolma yemeği. Dolma biberi.
Biber dolması mı?
Hı.
Dolma biberi ne kanka ya? <laughs> Tamam biber dolması yazalım şöyle be.
Biber dolması.
Dur bekle.
Sarmayla aynı şeye giriyor.
Hayır. Sarmayla aynı şey girmiyor.
<laughs> Tamam hadi.
İkisi farklı şeyler. Karnıyarık.
Karnıyarık.
İmam bayıldı diye geçiyor ama neyse.
Biz karnıyarık diyoruz.
<laughs> Biz İmam bayıldı deriz de annem öyle diyor.
Karnıyarık onun adı.
<laughs> İmam bayıldı.
Ha, İmam ağacını öldüreceğim, ne yapacağım? Allah Allah.
Aa.
Gelecek kafasına şak. Yine ensesine.
Hmm. Beş.
Koyacaksın böyle.
Ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? Mantı.
Şimdi bu sıralama.
Yanlış.
Bu sıralama no, yanlış. Birincisi yaprak sarması olacaksa.
Yahu canım benim, ben 1, 2, 3 diye sıralamadım ki aklıma geleni sor söyledim.
Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim?
En sevdiğim 5 yemeği sırala demedin.
En sevdiğim 5 yemeği sırala dedim.
Gel bak.
Videoyu düzenlerken bak. Öyle dedim.
Bakacağım.
Tamam bak.
Ama demedin.
Dedim.
Demedin.
Dedim.
Demedin.
Dedim.
Demedin.
Girer mi iddiasına?
Girer. Girmiyorum ya da.
Girer.
Girmiyorum.
Girer girer nesine?
Girmeyeceğim. Girmeyeceğim.
Nesine?
Lades'e girer.
Aa, olmaz.
Ha. Keseceğim burayı.
<laughs> Ben de bir çekivereyim.
<laughs>
Sen orayı kesersin. Olur mu?
Küçük, küçük izleyiciler bir kafasını çeviriversin.
Bir yaprak sarması olacaktı. Bir. Bunlardan giderek 2 mantı olacaktı.
Tamam, hepsi doğru tutmuş ama.
3. Sırala dedim ben sana. 3. Yağlama diyeyim hadi. 4. Ben ne seviyordum?
Karne İmam bayıldı dedik.
İmam bayıl değil o.
<laughs> İmam bayıldı.
Karnıyarığı da seviyorum da. Şey.
Biber dolması.
Biber dolması 5. Biber dolması 5.
<laughs>
Şöyle kesim yaptın sen bana.
Hayır.
Öyle yaptın değil mi?
Aa, videoyu düzel. Videoyu eve girince seyret. Öyle yapmadım ama.
Bak, öyle bir şey yaptıysa anısı var.
Öyle bir şey yapmadım ama.
Hadi bakalım. Cimcik diyeyim buna da ya.
Anılarımı depreştiriyorsun kanka.
Tutmazsam düşüyorum.
Bak. Bak. Bir dakika, sorumu değiştirebilir miyim bir tane sorumu?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Bir tane soru ekleyeceğim o zaman.
Hayır.
Ekleyeceğim o zaman.
Ekleyebilirsin.
Tamam.
Düş. Tutmasam düşüyorum. Bunun çok güzel bir anısı var. Bunun hoşlandığı çocuk yaptık lan bunu. Eskiden hoşlanıyordu. Susmayacağım. O yüzden anası var diyor. O şeyi de o çocuk yaptı sanırsam. O yüzden.
Ben ona yapıyordum onu.
O yüzden <laughs> kendisi de itiraf etti. Çocuğa maniyle açıldığı için. <laughs> Neyse ben bunu birazdan anlatırım. Rezillikler videosu. <laughs> Rezillikler videosunda çok büyük bir şey geliyor arkadaşlar. Bununla alakalı, şu şahısla alakalı. Bak şu şahısla alakalı. Bu şahısla alakalı.
Eklediğim soruyu sormak istiyorum şu anda.
Sor.
Kim okuldaki bir kavga sırasında beni savundu?
Mehmet. Aa.
Adını niye verdin? 16 diyecektik. Hani 16 diyecektik biz ona?
Arkadaşlar sorry, ben burayı keserim.
16 arkadaşlar.
16. 16.
16.
İsim vermiyoruz. Ben orayı keserim bir şekilde. Kesmeye de bilirim. Ama kesmek zorundayım. Yoksa ben telif yerim.
Bununki. Bununki.
Keseceğim. Ben o kısmı keseceğim. Bu arada ne bok dedi bilmiyorum. Az okuyamıyorum arkadaşlar. Sadece ne dedi?
Okuyanlar varsa anladı. Şöyle. Yapamıyorum da.
İşaret dili bilmeyenler için. Bu bizim aramızdaki konuşma dili bu arada. Arkadaşlar anlayamaz. Anlarlar. Anlarlar.
<laughs> Anlarlar.
<laughs> Küçükler siz kafanızı çevirin.
Anlarlar, anlarlar. Sanki biz çok büyüğüz.
Toplam kaç makyaj malzemem var?
Saydım. <laughs>
Evet. <laughs>
Şu anda tam kaç tane makyaj malzemesi olduğunu bilmiyorum. Emme lakin, ve
Ben burayı yanlış yazmışım bu arada.
lakin sallayacağım şu anda kafamla. Toplamda 5 tane gloss'un olduğunu farz etsek.
5 bluzum olduğunu farz et.
30 tane makyaj malzemem vardır.
Nasıl bildin?
Toplam ciddi misin?
Evet, ben buraya 28 yazmışım. 2 tane de lip balmım var. Ben onları eklemeyi unutmuşum. 30. Salladı tuttu.
Salladım. Ben de sıra ver.
Ay.
<laughs> Bu gidiyor galiba. Git bakalım nereye gidersen. Dur şunu da sorduk. En sevdiğim K-drama türü.
Arkadaşlar. Duygusal.
Duygusal.
Ne? Ne?
İçinde romantizm olacak ama böyle hafiften küçükten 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 böyle. <laughs> Sonra şey, bir de böyle pembe şey böyle şey. Biraz
Ben iki soru sorabilir miyim? Sen de iki soru sor sonrasında.
dur işaretleyeyim. Bilemedim. Ay şunu bildiydi. Şunu da bildiydi. Heh, tamam.
Şimdi ben iki soru soracağım. Sen de iki soru sor sonrasında.
Tamam. Sor bakayım.
Burcum ne?
Senin burcun akrep.
Yükselenim?
Yükselenin
Bunu bilmen imkansız. Çünkü benim yükselenim her sene değişiyor. Biliyor musun?
<laughs> bilmiyorum.
Bu seneki yükselenimi sorayım hadi.
Araştırdın mı?
Evet.
Gerizekalı işsiz.
<laughs> Gece dün 2'ye kadar video editledim. YouTube'a yükleyeceğim derken galerimden sildim.
Bir daha soru sorsana. Soruyu bir daha...
Yükselenim ne?
Ha, tamam yükselen. Yükselen. Yay olabilir mi?
Bak şu tarafa.
Bilmiyorum. Şimdi burada balık dersen... Neydi?
Geçen seneki Başak'tı. Bu sene de balık.
Ben balık diyecektim.
Demedin ama bilemedin.
Neredeyse.
Ha?
Abi bize 15 liralığını cips alıverdi.
Ay 15 Çınar, Çınar para nerede?
Normalde.
Bize de dondurma alıp gelsenize.
Ay.
Kendimiz gideriz ya.
Hayır.
Gider mi?
Gideriz. Ama birimiz kapının önünde bekleyecek.
Gider mi şimdi? Niye?
Biz bekleyeceğiz ki zaten.
Alamıyor. Fazla.
Biz burada bekleyeceğiz ya.
İzin vermiyorlar, şey yapmıyorlar.
Acele.
Hayır. Hayır ya.
Ha gideriz, ben beklerim. Hadi gidelim.
Tamam, kapının önünde bekle, para nerede?
Ha burada gel gel bakayım canım benim.
Bu arada ben girerim. İstediğim şeyi alırım. Sen girersin. İstediğin şeyi alırsın. Ben